Merhabalar, kırk beşlik Ekstra'ya hoş geldiniz. Jürgen Klopp ve Liverpool ayrılığı üzerine, flash gelişmesi üzerine bir ekstra bölüm çekmek istedik. Mert, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasıl
Sarstı mı, sarstı mı bir United'lı olarak seni Klopp'un ayrılması?
abi? Kesinlikle sarstı yani e, zaten çekimden önce de söylemiştim yani rakip, rakibinin ne kadar e, güçlü, büyük olması senin de e, kendi gücünü ve büyüklüğünü etkiliyor. Ya Klopp gibi bir e, rekabette bulunduğum biri çok özleyeceğim ben açıkçası. Sen neler hissediyorsun abi?
Sen şu an yani bir United taraftarı olarak çok rekabette bulunamıyorsun ama <laughs> Klopp'un Liverpool'uyla.
Ya tabii abi biz yani geçmişte geçmişten beri e, Liverpool biliyorsun United United'ın en büyük rakibi her zaman Liverpool'du İngiltere tarihinde. Son dönemlerde çok denk gelemedi bu e, güç şeyi ama hatta şey e, tweet'i vardı. E, United'lar artık çok mutlu. Bir daha sekiz sıfır yenilmeyecek falan diye <laughs> şeyler vardı. Onlar çok hoşuma gitti. Sen burada hangi takım tutuyorsun abi İngiltere'de var mı? Ben bunu hiç sormadım sana.
Ya benim böyle çok tuttuğum bir takım yok ama bir Iron Maiden fanı olarak Steve Harris'ten dolayı I'm Forever Blowing Bubbles, yani biraz West Ham'a daha sempatik, sempatiyle bakıyorum. Bu sene de gayet iyi gidiyor West Ham. Yani kendi standartında iyi gidiyor diyelim. Her zaman sevinmek için sevmiyoruz yani, bazen de e, o cemiyetin bir parçası olmak da güzel tabii ki.
E tabii. E tabii abi. O zaman e, direkt bir şeyle başlayalım abi. Videosu, video ile başlayalım. Çünkü video e, belki de futbol tarihindeki böyle en e, çarpıcı e, böyle açıklama videolarından bir tanesiydi. Ya bir kere zaten kimse beklemiyor. Yani onu zaten konuşmaya gerek yok ama e, Klopp'un o e, tavrı, konuşma şeyi e, belki daha çok etkiledi gibi geliyor bana. Herkesi böyle çok içinde olmayan insanı bile e, böyle bir bir şeyleri düşündürmeye, daha farklı konularda bir şeyler düşündürmeye itti gibi. E, sen neler düşündün abi? Yani ne hissettin video izledikten sonra?
Şimdi önce kısa videoyu izledim. Ondan sonra Liverpool hesabı yeni bir tweet attı ve orada hem yirmi beş dakikalık bir röportaj hem onun transkripti vardı. Hem de tamamını YouTube'a koymuşlardı. Orada ben hepsini izledim. Jestlerine, mimiklerine dikkat etmeye çalıştım. Şundan dolayı Klopp, Jürgen Klopp benim e, tanıdığım Almanlar ya da işte yakın takip ettiğim Alman futbol figürleri arasında en sıkıcı olmayan, en duygusal Almanlardan bir tanesi. Kariyerinde de bunu görüyoruz. Yani Mainz'dan ayrılışını hatırla. Ee, şehirde bir e, veda konuşması yapmıştı Mainz'la ve ağlamaktan hiçbir şey söyleyememişti. Hiçbir dediği anlaşılmamıştı. Orada sekiz sene çalıştı.
Ki orada küme düştü çıktı falan öyle dönemleri falan var yani. Bayağı yorucu.
Çıkamadığı için görevi bırakmıştı aslında.
Tabii.
Yani e, çok iyi bir seri yakalayıp çıkarmıştı. Ondan sonra bir düştüler. Sonra bir daha çıkamayınca ayrılmıştı oradan.
Çıkamadı.
hatta o duygusallığının farkında <laughs> olduğu için e, Dortmund'dan ayrılış konuşmasını kendisi sahadayken, yani o sarı duvara veda ederken e, şeye yansıttılar, Barkovizyon'a yansıttılar. Yani Klopp sahada duruyor ama Barkovizyon'da bir Klopp konuşuyor. Hatta kendisi de anlatıyor bunu. Çünkü yine hiçbir söylediğim anlaşılmayacak. O, o nedenle bundan çekindiğim için böyle bir şey yaptık diyor. O da çok özel bir vedaydı. Aslında Klopp'u biraz e, bu vedaları özetliyor gerçekten. E, şimdi bir sürü teknik adam var. Çok üst düzey, çok elit teknik adamlar. Ve e, bunların oyun felsefeleri kişiliklerinin daha önünde. Benim fikrim o yani. Klopp bunlardan bu açıdan ayrılan bir teknik adam bir kere. Hem Mainz'da hem Dortmund'da hem e, Liverpool'da o enerjisi, videoda da bahsettiği, tükendiğini söylediği enerjisi ve karizmasının çok daha önde olduğu, liderlik vasıflarının çok daha önde olduğu bir e, teknik direktör, teknik adam profili var Jürgen Klopp'un. E, o yüzden de ayrılığı sonrası böyle toparlamak çok kolay olmayabiliyor. Yani onun taraftarlarla olan diyaloğu, şehirle olan diyaloğu, bunlar hakikaten yerine iyi bir teknik direktör koyarak yakalayabileceğin şeyler değil. Dün mesela Bleacher Report'un şeyini ben paylaştım Instagram'da. Ee, işte bir baba ve oğul Liverpool'lu yolculuğa başlıyorlar. O şampiyonluk hikayesi, göremiyorlar, babasını kaybediyor. Sonra çocuğun e, kendi çocuğu oluyor ve e, bir şampiyonluk kutluyorlar. Yani başarı tabii ki çok önemli ama Klopp gittiği her yerde o toplumun, o işte cemiyetin, camianın bir parçası oluyor ve bunu iliklerine kadar hissedip hissettirebiliyor. E, tabii ki çok başarılı bir teknik adam. Başarılı olmasa ona o kredi de açılmaz. Ama hakikaten yani bir taraftarın kulübünde görmek isteyebileceği en özel profillerden bir tanesi ve onu öyle görmek de beni üzdü ve hatta çok uzatmamak için bence direkt sezon sonunda ayrılıyorum diye başlıyor videoya.
Evet, hızlı hızlıca girdi mevzuya.
Hızlıca girdi. Çünkü bunu uzattığın zaman hani böyle ayrılıklar olur ya
Daha daha zor. Tabii abi, sevgilinden bile ayrılmak istiyorsan hemen şey yapacaksın.
ilişkilerden böyle yani yavaş yavaş değil, yara bandını cart diye sökeceksin.
E tabii. Ya abi şey gibi biraz böyle e, şimdi tabii ki çok önemli figürler var. E, yani futbola kattıkları şeylerle. Ya Klopp'un da futbola kattığı şeyler tartışılmaz. E, ama mesela belgesel, şimdi ileriki zamanlar için hani şunu düşünebiliriz. Belgesel çekimi yapılacak. Şimdi Guardiola'nın da belgeseli çekecek tabii ki de. E, ama mesela Klopp'la belgesel arasındaki fark e, başka bir şey olacak. Mesela Bobby Robson'ın belgeseli de öyleydi abi. E, izlemişsindir muhakkak. O da aslında Bobby Robson'ın kişiliğini öne çıkaran, yani futbolun da tabii ki kattıkları tartışılmaz. E, ama yani senin söylediğin gibi Klopp'un da kişiliği, e, o hissettirdikleri öyle bir noktaya geliyor ki e, belki hani bundan sonra hiç başarılı olmasa bile e, insanlar Klopp'u hep güzel e, şey hatırlayacak. İyi hatırlayacak. O çok önemli bir şey bence.
Kendi sözü zaten. Gelirken değil giderken nasıl gittiğin, nasıl hatırlandığın önemli diyor. Klopp gittiği her yerde çok iyi hatırlanacak. Bak bu veda ile ilgili şöyle bir şey var. Dün e, takip ettiğim Liverpool hesaplarının birinden düştü önüme. E, Bill Shankly emeklilik kararı aldığı zaman e, o dönem tabii ki sosyal medya yok, böyle bir iletişim ağı yok.
Tabii hiçbir
Sokağa çıkıp Liverpool'da sokaktaki insanlara bunu söylüyorlar. Hepsinin nasıl yani şok.
şok.
Hepsinin nutku tutuluyor. Hiçbir şey söyleyemiyorlar. İnanamıyorlar önce. Gerçekten ayrıldı mı diyorlar. Evet kendisi açıkladı falan. E, Klopp'un ayrılığı da bence böyle bir etki yarattı. Şimdi e, Liverpool kariyerinde çok özel şeyler başardı. Ona zaten geleceğiz ama e, ilk dördün dışında kaldığı sezonda ve çok kötü giden o işte altmış puanlarda falan kaldılar. O sezonda mesela bazı e, bahis sitelerinde işte kim gider Premier Lig'de teknik adamlar arasında diye hep böyle bir oranlar açılır.
Evet.
Orada mesela Klopp yukarılardaydı. Gidebileceği falan söyleniyordu ama sonra sözleşme uzattı. Hatta o zaman da ayrılabileceğine dair, kendisinin bırakabileceğine dair bazı spekülasyonlar, iddialar falan vardı.
Tabii.
Ama öyle olmadı çünkü hakikaten onun e, anlamı Liverpool için çok başkaydı. E, bunun da bence başlıca nedeni hem çok sahiplenmesi hem o enerjiyi yansıtması. Bak, Liverpool'un başına geldiği zaman Liverpool bir büyük takım değildi abi. Büyük, ya çok büyük bir kulüptü ama büyük bir takım değildi.
Kesinlikle abi. Oraya gelecektim zaten. Yani bir kere meme konusuydu. Yani dalga geçmek için Liverpool kullanılıyor. Yani buradan Liverpool taraftarı şu an alınmasın ama bu bir gerçek. Belki hani hafızasını tazelemek de isteyebiliriz bazılarının. Ee, böyleydi yani. Şu anki Manchester United'ın aslında dalga geçirme konusundan United'ın konumunda Liverpool vardı. Ve hatta hemen e, sana şunu da söyleyeyim abi. Yani Klopp'tan önce Liverpool iki bin dokuz iki bin ondan itibaren yedinci, altıncı, sekizinci, yedinci, bir ikinciliği var on üç on dört Luis Suarez'in tek başına e, alıp götürdüğü.
İşte Gerrard'ın kaydığı sezon değil mi?
Gerrard'ın ayağının kaydığı, Demba Ba'nın attığı. E, altıncı, sekizinci, son sekizinci olduğu da Klopp'un o geldiği aslında ilk sezon devre arası.
Yani neredeyse on sezonda sadece bir kez Şampiyonlar Ligi yapabilmiş değil mi? İlk dörtte bitirip Şampiyonlar Ligi bir kez yapabilmiş.
Evet, evet. O da te-, Luis Suarez sayesinde yani o efsanevi bir sezon zaten. Onun dışında yok hiç öyle bir şey ve Klopp'un gelmesiyle beraber ilk tam sezonda dördüncülük, dördüncülük, ikincilik ki doksan yedi puanlı ikincilik. Bu arada yani onun altını aslında çizmemiz gerekiyor.
Rekor puanlı ikincilikleri.
Ee, ki alıyordu şampiyonluğu da aslında o ikincilikte de çok yakındı. Şampiyonluk sonra üçüncülük, ikincilik, geçen sezon beşincilik, şu anda da lider zaten. Yani aslında sadece buna baksak bile nereden nereye geldiğini belki de özetleyebiliriz abi. Bilmiyorum, bana o bile yeter gibi geliyor.
Yani ilk geldiği dönemdeki takımı hatırlayalım. İşte kalede Mignolet var. Ee,
on biri de söyleyeyim istiyorsan abi. İlk on birini söyleyeyim mi?
söyle.
Çok çok acayip.
Korkunç bir on bir ya.
Ya kalede Mignolet, sağ bek Nathaniel Clyne şu an Palace'da, Skrtel, e, Mamadou Sakho, Alberto Moreno, Lucas Leiva, Emre Can, Adam Lallana, Coutinho, James Milner ve Divock Origi. İlk on biri bu.
Yani şu anda bunların arasında üst düzey devam eden kim var? Yani tabii ki çok uzun zaman geçti sekiz senede ama e, o Liverpool'dan ayrıldıktan sonra üst düzey devam edebilen kim oldu?
Yok, Lallana.
Biraz belki Coutinho'yu sayabiliriz orada.
Ya, evet.
Çünkü çok formdaydı hakikaten. Çok ciddi bir paraya onu satmışlardı.
Ki hatırlarsın hiç de gitmesini istemiyordu abi.
Evet, istemiyordu ama ondan sonra başka bir öne geçmeyi başardı e, Jürgen Klopp.
Evet.
Yani aldığı kadro felaket bir kadro ve üç sene içerisinde şu an ezberimizde sayabileceğimiz ki <laughs> ona da sadece Tottenham'da oynanan Şampiyonlar Ligi finalinde çıkabilmişler.
Evet.
Yani e, işte Alisson'lu, Van Dijk'lı, Henderson, e, Wijnaldum, Mane, Salah, Firmino, e, hani bu, bu takımda Trent, Robertson, bunlarla sadece tek bir maç oynayabilmiş.
Tabii.
Fabinho da vardı o kadroda.
Tabii.
Ve bu kadronun çekirdeğini üç sene içerisinde kurmayı başardı. Hani ki Liverpool e, Fenway Sports Group'a ait biliyorsun.
Evet.
Ve Fenway Sports Group hakikaten kolay geçinilebilir bir yapı değil.
Zaten.
E, ve geçen seneki skordan sonra, yani geçen sezonki ligdeki durumlarından sonra kulübü satabilecekleri konuşuluyordu. Talip aradıkları konuşuluyordu. Hatta işte N B A'de belki bir takım alabilecekleri, Liverpool'dan gelen parayla bunları yapabileceklerine dair bazı haberler vardı. Ama yapmadılar bunu. Ee, yani kulübün elinde hiçbir zaman e, arkasında bir sermaye grubu olmasına rağmen çok ciddi kaynaklar olmadı. Yani City gibi harcayamadı. Newcastle gibi, Newcastle başlamadı şu anda da başlayacak.
United gibi.
Yani United gibi harcamadı. Chelsea gibi keza asla harcamadı.
Tabii kesinlikle.
Dolayısıyla Klopp'un işte hep iyi oyuncuları alıp çok iyi oyuncular haline getirmesi, çok iyi oyuncular haline, çok iyi oyuncuları alıp elit oyuncu, seçkin oyuncu haline getirmesi, bunlar teknik adamlık kariyerinin özeti. Bunu Dortmund'da da yaptı işte Reus'lar, Götze'ler, Lewandowski'ler.
Tabii. Abi şeyi yani hatırlayalım. Firmino Hoffenheim'den geldiğinde bu bildiğimiz o yani Firmino değildi. Mane tamam iyi bir oyuncuydu Southampton'da ama hani bu Mane değildi.
Tabii.
Hiçbiri bu. Salah o da bu.
Mesela Mane'yi şeyde hata olarak görüyordu. O Salzburg'dayken Dortmund'da almamasının bir hata olduğunu söylediğini hatırlıyorum ben. Ama Soton'dan kısmet <laughs> oldu Liverpool'a gelmesi filan.
Evet.
Ee, yani hakikaten e, şimdi bazı teknik adamlar oynattığı oyun için çok üst düzey oyunculara ihtiyaç duyuyorlar. Guardiola bunların başında geliyor. Benim en sevdiğim teknik adam, en beğendiğim teknik adam Guardiola. Ama e, Guardiola da tabii ki oyuncuları geliştiriyor ama Klopp'un kattıkları bence çok başka. Yani şimdi sağ beki e, Klein'dı, sen söyledin.
Evet.
Altyapıdan oraya Trent'i getirdi. Gidip başka bir oyuncu almadı. Onu soktu ve onu büyüttü. O Trent'i şu anda bir orta saha oyuncusu haline getiriyor. E, böyle çok fazla örnek var. İşte Robertson'ı aldığında Hull City küme düşmüştü.
Tabii.
Öyle bir takımdan aldı dokuz milyonu. Oynadığı dönemlerde, şu an sakat ama oynadığı dönemlerde elit bekler arasındaydı. Pek çok böyle örnek sayabiliriz.
Abi Jordan Henderson bu arada hatırlarsın Liverpool taraftarının en sevmediği, en dalga geçilen ya Henderson mı oynuyor işte Allah kahretsin denen oyuncuydu.
Abi nereye geldi? Liverpool efsanesi oldu.
Kesinlikle. Dolayısıyla yani teknik direktörlük becerilerine dair söyleyecek çok fazla bir şey yok. Ama dönüştürmeyi de başardı kendisini. Yani işte heavy metal, gegenpress, e, direkt oyun. Bunlardan sonra özellikle Van Dijk'ın ve Alisson'un gelmesiyle birlikte bir topa sahip olma takımına dönüştü. Tabii ki yine karşı pres yapıyorlar. Tabii ki yine hızlı çıkıyorlar. Ama kademe kademe e, Guardiola gibi birden değil, o ayrı bir meziyet ve <laughs> kaynak gerektiriyor.
Ya tabii o başka bir.
Ama kademe kademe e, gittiği her takımı, Dortmund'u da Liverpool'u da mükemmel hale, en üst düzey seviyelere çıkardı. Yani üç sene sonunda Şampiyonlar Ligi finali. E, onun döneminde daha fazla Şampiyonlar Ligi finali oynayan bir tane takım kulüp var. Real Madrid, başka yok yani.
O da zaten yani. Bu arada şey de öyle abi. E, geldiğinden beri Klopp, Liverpool'a geldiğinden beri en çok puan toplayan takım.
Tabii.
Yani beş büyüklükte ondan daha fazla puan toplayan kimse yok.
Bak bir de grup da sever onu şeyden dolayı. Hani onlar için de sindirmesi zor olmuştur. İki sene üst üste re- rekor kar açıkladılar. Hani bir sezonun rekor olmayabilir.
Tabii.
kırk beş milyon pound falan da ama yüz yirmi milyon pound'un üzerinde kar açıkladıkları bir dönem var. Görüyorsun Chelsea'nin, United'ın <laughs> bilançolarını yani.
Tam oraya gelecektim. Aslında o seviyedeki kulüpler için böyle bir kar açıklamak çok çok büyük bir iş. Yani öyle kolay bir şey değil aslında. Çünkü hani şey, şey düşüncesi olabilir. Ya bunlar çok büyük kulüp, çok büyük gelirleri var diye düşünebilir. Doğru, çok büyük gelirleri var ama giderleri de o büyüklükle aynı orantıda olduğu için otomatikman giderler de çok büyük. Çok fazla böyle kar açıklama pek göremeyiz aslında.
Ya şöyle bir örnek de vereyim. İşte Deloitte'in Para Ligi açıklandı. Liverpool orada ilk beş içerisinde. Klopp döneminde üçüncülükleri de var. Yani hani bu kadar sermaye kulübünün, Paris Saint-Germain'in, City'nin, e, Almanya'da hegemonyası olan Bayern'in olduğu, yıllardır oralarda bulunan United'ın, e, Real Madrid'in olduğu, hatta Barcelona'nın işte iki binlerin ortasını domine ettiği dönemlerde falan Liverpool Klopp'la çok kısa sürede dünyada en fazla gelir üreten üçüncü kulüp, kulüp haline de gelmeyi başardı.
Tabii.
Yani bunun da nedeni şey, bence Klopp'un liderlik anlayışı. Bunu daha önce anlatmıştı. E, hatta o veda röportajında da söylüyor. Ben burada çok dominant bir hale geldim. Böyle olsun istemiyordum. Ama şartlar buraya getirdi diyor. Fakat o dominant hale geldiği süreçte bile hep yanında uzmanlar istiyor. Hep e, en iyilerle çalışmak istiyor.
Evet.
Hiç kimse her şeyi bilemez diyor mesela. Bu kadar başarılı, bu kadar karizmatik, bu kadar sevilen bir insanın uzmanlığa bu kadar değer vermesi de çok sık gördüğümüz bir şey değil.
Kesinlikle. Hatta o işte taç antrenörü muhabbetleri, duran top antrenörü muhabbetleri de Klopp döneminde zaten.
Hepsi öyle mesela vericileri değiştiriyor, veri analistleri.
Ya, yardımcısı Pep Lijnders mesela çok önemli bir yardımcı. Ee, abi o zaman sana şunu sormak istiyorum. Şimdi artık Klopp'un hani e, vedası kesinleşti. Yerine Kim gelecek? Yani bir sürü isim geçiyor ama tabii herkesin e, gönlünde ve aklında
Dün <laughs> dün ne trend oldu? Trendler arasında baktık işte You'll Never Walk Alone, işte Anfield, Klopp falan.
Xabi Alonso.
Leverkusen trend oldu.
Evet. Ya bu arada Xabi Alonso basın toplantısı bir anda herkesin en çok merak ettiği basın toplantısı oldu mesela. Ee, ya şimdi bir sürü aday var. Ee, işte Xabi Alonso deniyor, Roberto De Zerbi deniyor, Michel, Michel'in bile adı geçiyor. Ee, Nagelsmann dendi falan ama yani aralarında bence yine en güçlü aday e, Xabi Alonso öyle gözüküyor.
<laughs> Bence de öyle.
Ee, senin abi bu mesela Xabi Alonso'nun geldiği senaryo veya başka birisinin aklına başka biri varsa nasıl şekillenir abi? Yani önümüzdeki süreç nasıl olur sence?
Şimdi sekiz sene çok uzun değil gibi geliyor. Sonuçta biz bu ligde yirmi iki sene Arsene Wenger, yirmi altı seneydi galiba Alex Ferguson dönemlerini gördük.
yirmi yedi.
sekiz sene çok uzun gelmeyebilir ama Liverpool'u bir yerden bir yere e, getiren, yani doksandan beri yoktu Liverpool diye bir kulüp başarı anlamında.
Tabii.
Hani o kulübü, bu kulübü oraya çıkaran bir teknik adamın sonrasındaki geçiş, hani Succession dizisinde yaşananları görüyoruz yani.
Tabii. Aynen öyle. Herkes
Hani e, Klopp'un halefinin işi zor. Çok kolay değil. E, dolayısıyla yani bana hem Liverpool'u iyi bilmesi, hem Premier Lig'in dinamiklerini çok iyi bilmesi, hem teknik adamlık, yani oyunculuğunda çalıştığı teknik adamlar, e, Leverkusen'de yaptıkları, yani şu anda mesela Klopp'un Liverpool'da üç dört senede yaptığını Xabi Alonso Leverkusen'de bir senede neredeyse yapacak bu seneyi şampiyon bitirirlerse ve Bayern Münih'in olduğu bir yerde yapıyorsun.
bir senede. Evet.
Hani şeyde
Davut Golyat hikayesi gibi abi orada yani direkt.
yani hani Premier Lig'de birbirini kırabilecek çok takım var.
Evet.
Çıkıyor işte. Yani bir anda bir Newcastle hikayesi oluyor. Bir anda bir Leicester geliyor.
Brighton geliyor bir anda, herkes şey yapıyor.
Arsenal toparlıyor falan. Yok Bundesliga'da öyle bir şey. Bayern var orada. Bölüm sonu canavarı gibi bekliyor seni.
Orada duruyor Golyat. Sen artık o Golyat'a ne yapabilirsen.
Eh. Yani onu da yıkarsa bence e, yani evi, arabayı, arsayı <laughs> ne varsa artık satıp e, Xabi Alonso'ya giderler diye düşünüyorum.
Ee, abi benim bir tek burada dikkatimi çeken şu oldu. Ee, mesela Klopp sonrası düşünülen isimlerden hiçbiri Klopp'a yakın aslında futbol bakış açısı olarak Klopp'a yakın oyuncu, Klopp'a yakın hoca pek yok gibiydi. Ee, daha çok böyle Guardiola ekolüne e, yakın, nispeten daha yakın oralara. En azından o e, prensipleri daha fazla benimsemiş hocalar. Mesela De Zerbi de e, bunlardan birisi. Biz De Zerbi ismi e, mantıklı geliyor mu abi? Çünkü mesela benim De Zerbi ile ilgili attığım tweet vardı. En çok şut çeken takım Brighton son işte De Zerbi'nin geldiğinden beri.
Hı hı.
Hani bir tek şeyi görmedik biz De Zerbi'de. Bir yıldız oyuncuyla çalışma. Tamam, bir oyuncuyu bir yıldız seviyesine bir yere getirmeyi gördük. Ama yıldızlarla çalışmak o başka bir iş ya abi. De Zerbi sence onu e, yani gider mi Liverpool ve giderse de başarılı olabilir mi?
Valla De Zerbi gelirse bence Graham Potter Chelsea hikayesinin bir benzerini görebiliriz. Yani çok beğeniyorum. Herkes de teknik adamlığını çok takdir ediyordur muhtemelen ama bence erken. Bir de hani onu destekleyebilecek bir şey kariyeri yok.
C V, evet.
Futbolculuk kariyeri yok. C V'de çok iyi bir C V gelişim açısından ama hani bir anda orta düzey bir yöneticiyi alıp en zor kararları verebileceği, vermesi gereken C E O'luğa getirmek gibi falan olur. E, Xabi Alonso da tabii ki yolun başında ama yani bence oraya şu anda daha uygun bir adam. Bak Nagelsmann'ın Bayern'de ve Alman milli takımında yaşadıklarını görüyoruz.
Evet.
E, ben olsam hiç düşünmeden Xabi Alonso'ya giderim. Yani o hakikaten biçilmiş kaftan gibi duruyor şu anda.
Kesinlikle. Bir de o formayı giyip Şampiyonlar Ligi'nde o efsane şeyi de kazanmış olmak.
Bir de kredi lazım. Yani bir, bir kredisi olması gerekiyor.
Tabii.
Xabi Alonso'nun kredisi hepsinden fazla olur.
Ya kesinlikle abi. Bir de senin dediğin gibi abi o belli süreçlik o, o e, saltanat sonrası o sallanmada birazcık güçlü bir adam birisi lazım oraya.
Benim burada tek endişem şu. Bak e, üst düzey teknik adamlar çok farklı yapılar deneyebiliyor diziliş, oyun filan anlamında.
Hı hı.
Klopp hiç üçlü oynatmadı.
Evet.
Hiç hatırlamıyorum ben. Belki bir iki istisna vardır şu an aklıma gelmeyen ama gerçekten hiç hatırlamıyorum.
Ben hiç öyle bir
Hep bir dörtlü teknik adamıdır.
hep dört üç üç çok sabit.
Evet ya dört iki üç bir başladığı bir sezon vardı. Mesela şeye kadar, Darwin Nunez'e kadar hiç santrfor almadı.
Tabii tabii Salah'ın. Evet.
Bir Solanke var. iki bin on altıydı galiba. Solanke'ye getirmişlerdi.
Evet evet.
Onun dışında hiç böyle bildiğimiz tipik bir santrforla oynamadı. E, ama Xabi Alonso üçlü oynatıyor. Ağırlıklı. Ben hiç onun fazla...
Ama çok da aslında şey bir adam yani dörtlüye hemen dönebiliyor.
Ya tabii ki esnek ama ana planı onun üç dört üç gibi görünüyor.
Evet.
Hani Liverpool'a geldikten sonra e, onu dener mi gelirse? Emin olamadığım tek konu o. Şey diyorlar ya, dizilişler artık kalktı, önemli değil. Önemli abi yani. Dizilişler hala önemli.
Ya planın en azından bir ana planın tabii.
Çünkü ona göre roller değişiyor.
Kesinlikle.
Plan felsefe aynı. Yine bir topa sahip olma. Başka türlü oynamaz artık Liverpool.
Ya zaten.
Yine yüksek yoğunluk. Yani şeyin de kenarlarını görüyorsun işte Leverkusen'in kenarlarında önceki önceki iki programda bunların hepsini konuştuk zaten.
E, tabii abi Frimpong, Grimaldo paramparça. Tabii.
Ee, bana öyle geliyor yani ama tabii ki bu Halef Selef işi Liverpool'u epey bir zorlar. Premier Lig'in de dengelerini değiştirecek gibi duruyor.
Ee, abi o zaman e, teşekkür edeyim. Yani en azından bu özel bölümümüz için. E, çünkü zaten bundan sonra yine muhakkak Klopp, Liverpool zaten konuşacağız. E, kapatırken abi yine son olarak Klopp hocama buradan böyle bir mesajım var mı? Teşekkür ederiz.
Vallahi hocamın, hocamın kahkahası eksik olmasın bir kere.
E, kesinlikle.
Çok güzel gülen bir adam. Çok içten duygularını yansıtan bir adam. Ee, dinleneceği süre ne kadar olacak bilmiyorum. En az bir sene dedi ama umarım fazla uzak kalmaz. O enerjisiyle birlikte yeniden onu kenarda görmek ayrı bir his olur. Şey demesi çok güzeldi bak. Kalan maçları benimle ilgili hale getirmeyin dedi o röportajda.
Evet. Çok önemli.
Bu çok önemli bir şey ki Liverpool'un önünde çok zor iki tane maç var. Peş peşe Chelsea ve Arsenal'la oynayacaklar. Ee, ama yani Premier Lig'de de bir devir kapanıyor. Hani yıllarca Ferguson, Wenger bunlar biraz düşman rekabeti gibiydi yani çok ateşliydi. Sonrasında işte Mourinho geldi ortalığı karıştırdı. Ee, Guardiola Klopp rekabeti çok saygın bir rekabetti. Hani Yani gerçekten böyle Buckingham Sarayı kalitesinde bir e, rekabetti.
Evet. Westminster'da
Bundan sonrası için Premier Lig anlamında da, yani izlenirliği anlamında da Liverpool'un getireceği teknik adam önemli olacak. Ama şey olursa çok enteresan olur. Yani Arteta, Guardiola e, ve Xabi Alonso
çok. Bir de Arteta, Xabi Alonso'nun da bir hikayesi var ayrı.
var tabii ki.
Onların ta İspanya'da e, şeyde e, Bask bölgesinin ta yedi yaşlarındayken sahilde beraber top oynayıp büyüyen e, çocuklar falan.
Yani hep şeyden bahsediyoruz ya, bu e, Coverciano'dan, Clairefontaine'den, işte Almanya'da Köln'den.
Hı hı. Hı hı.
O bölgenin de bir teknik adam merkezi var.
Tabii Antiguoko işte abi.
Bunların hepsi
Iraola, Mikel Arteta, Xabi Alonso. üç takım arkadaşı, üç aynı jenerasyon çocuk, üç Basklı genç. Ee, şimdi belki de Premier Lig'de karşı karşıya rakip olacaklar.
çok güzel hikaye olur bence.
Çok vallahi çok güzel hikaye olur. Ee, abi çok teşekkür ederim. Kapatırken de You Will Never Walk Alone <laughs> özel bir performans.
Hayda.
Ee, tabii ekibimiz de geldi.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Ekibimiz de burada.
Sen yayın öncesinde söylüyordun ama bir daha söyleme bence.
Ben söylüyordum abi. Söylerim, yine söylerim. Bence ha <laughs> sesim tabii çok kötü.
<laughs>
O yüzden yapacak bir şey yok. Ama bütün ekibi burada. Herkese bir You Will Never Walk Alone.
Ya bu adam e, ilk dönemlerinde bir şey kazanmadan This is Anfield tabelasına dokunmayacaksınız demişti.
Tabii. Tabii abi.
Şampiyonlar Ligi finaline kadar.
Ben de saygıdan ayağa kalkmam lazım. Ayak.
Ben kalkmayayım, kadrajı bozarım.
Tabii sen, <laughs> sen kalkma daha iyi olur.
<laughs>